Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Kardeşlerim, tasavvufta tövbe istiğfar eden bir insanın mutlak surette ahlaki hamidesi düzgün olmayan, yani kötü tabiri kullanılan insanlardan ciddi anlamda uzak durmasının gerekliliğini görüyoruz. Büyüklerimiz bunu böyle söylüyorlar. Bir insanın kötü bir ahlaka sahip olmasının nedeni Allah'a ve ahiret gününe iman etmemesi ve Allah'tan korkup sakınmamasıdır. Allah'tan korkup sakınan bir insanın kötü olması imkansız. Günümüzde insanlar manevi olarak çok hasta oldukları için tıbben hasta olan bir insanın hastalığını diğerine bulaştırma ihtimali gibi bu manevi hastalıkları da diğer insanlara bulaştırıyorlar. Ve bundan da biz ciddi anlamda zararlar görüyoruz. Allah'ın korkusu olmayan bir insan dünyanın en güzel ahlaklı, en dürüst insanı olduğunu söylese dahi bu kesinlikle inandırıcı olmaz. Belki gerçekten de hırsızlık yapmaz, yalan da söylemez ama pek çok kötü ahlak özelliğini üzerinde ne yapabiliyor? Barındırabiliyor kardeşlerim. Yüce Rabbimiz Ali İmran suresinin otuzuncu ayeti kerimesinde her bir nefsin hayırdan yaptıklarına hazır bulduğu ve her ne kötülük işlediyse onunla kendisi arasında uzak bir mesafe olmasını istediği o günü düşünün. Yani Allah sizi kendisinden sakındırır. Allah kullarına karşı şefkatli olandır buyururken kendinin azabından, kendinin vereceği cezadan ve kendinden bizi bu ayeti kerime ile sakındırıyor kardeşlerim. Kötü olmak ve kötü fiilleri işlemeye yönelik. Yine Enfal suresinin elli beşinci ayeti kerimesinde Allah'ın katında canlıların en kötüsü elbette ki şüphesiz inkar edenlerdir. Onlar artık inanmazlar buyuruyor Allah Zülcelal. Tabi burada hidayete artık kalbi kapanmış, efendim belki de mühürlenmiş insanların artık inanmazlar derken böyle bir e, durumda olduğunu da Rabbimiz ifade ediyor. Ayet-i kerimelerde insanların en kötülerinin kimler olduğu zaten tüm inananlara bildirilmiş. Yani Kur'an'da bunun ifadeleri açık. Öyleyse iyilerle birlik etmek isteyen bir insanın mutlaka Allah'tan korkup sakınan insanların yanında yer alması gerekiyor. Çünkü Kur'an'da bize bu emir edildiği için. Günümüzdeki insanların büyük bir bölümünün Allah'a ve Kur'an'a iman ettiklerini söylemelerine rağmen kardeşlerim, yaşantılarıyla, savundukları değerlerle Kur'an ahlakına ters düşmekteler ki bu aleni görülüyor yani bu ifadeleri kullananların birçoğunun üzerinde bu görülüyor.
Yüce Rabbimiz Bakara suresinde Allah'a ve ahiret gününe iman ettiğini söyleyen ancak gerçekte yeryüzünde fesat çıkaranlardan olan bu insanların gerçek yüzlerini bize yine şöyle bildirmiş kardeşlerim. Bakara suresi sekiz ila on altıncı ayeti kerimelerde Allah bu tür insanları bize şöyle tarif ediyor. İnsanlardan diyor öyleleri vardır ki biz Allah'a ve ahiret gününe iman ettik derler. Oysa inanmış değillerdir bunlar. Yani sözle söylüyorlar. Allah'ı ve iman edenleri aldatırlar. Oysa onlar yalnızca kendilerini aldatıyorlar ve şuurunda da değiller diyor Rabbül Alemin. Devamen kalplerinde de hastalık vardır. Allah da hastalıklarını artırmıştır. Yani hastadırlar. Bir de talep etmedikleri için iyice de artırılmıştır buyuruyor Yüce Allah. Yalan söylemekte olduklarından dolayı onlar için acı bir azap vardır. Kendilerine yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiğinde biz sadece ıslah edilicileriz derler. Bilin ki gerçekten asıl fesatçılar bunlardır ama şuurunda değillerdir. Rabbimiz devam ediyor ve yine kendilerine insanların iman ettiği gibi siz de iman edin denildiğinde düşük akıllıların iman ettiği gibi mi iman edelim derler diyor Yüce Allah. Ayet-i kerime devam ediyor. Bilin ki gerçekten asıl düşük akıllılar kendileridir. Allah cevap veriyor onlara ama bilmezler. İman edenlerle karşılaştıkları zaman iman ettik derler. Şeytanlarıyla baş başa kaldıklarında ise derler ki şüphesiz sizinle beraberiz. Biz onlarla yalnızca alay ediyoruz. Asıl Allah onlarla alay eder ve taşkınlıklarını içinde şaşkınca dolaşmalarına belli bir süre tanır. Yani dünya üzerinde belli bir süre verildiğini Allah söylüyor onlara. İşte bunlar hidayete karşılık sapıklığı satın almışlar. Fakat bu alışverişleri bir yarar sağlamayacak, hidayeti de bulamamışlardır diye Yüce Rabbimiz yine manen hasta olan kullarını bu ayeti kerimeyle bize de söylüyor. Yine e, Yüce Allah Kur'an'da kötüleri anlatmak için bir sürü ayeti kerimeler var bu konuda ama efendim ifade ediyor. Topluca şu hitabetler var kötü olanlara. Allah bunları kullanmış Kur'an'ımızda. Bakın nedir bunlar kardeşlerim? Günahkarlar, haram yiyen, Allah'a ortak koşan, ana ve babalarına karşı saygısız ve vefasız, kolaylıkla kendi çıkarı için masum bir insanı öldüren, Allah ifade etmiş bunları, devam ediyoruz. Kötülüğü emreden, iyilikten alıkoyan, cimri, Allah'ı unutmuş, aşağılık, Allah kullanıyor aşağılık, söz getirip götüren, gizlilik içinde söz ve haber taşıyan, hayrı engelleyen, saldırgan olan, zorba olan, saygısız, Allah'ın ayetleri okunduğunda veya dinden söz edildiğinde bunlar eskilerin uydurma masallarıdır diyen, bir avuç toprak veya su için insanları katledenler, çocuk, yaşlı, kadın, erkek ayırmadan insanları yurtlarından çıkaran, bugün olduğu gibi biliyoruz, devam ediyor Rabbimiz, işkencelere uğratan ve bunları yapanlara ses çıkartmayan, yani zulma ses çıkartmayan, Kur'an'ın bir bölümüne inanıp bir bölümüne inanmayan, bozgunculuk çıkaran, dirlik ve düzeni bozan, diğer insanlarla ve topluluklarla alay eden, insanlara kötü lakaplar takan, dedikodu yapan, iftira atan, insanların gizli yönlerini araştıran, zanda bulunarak insanlar ve olaylar hakkında kesin hükümler veren ve bunları insanlar arasında yayarak kışkırtıcılık yapan. Yine Allah devam ediyor. Ayet-i kerimelerden alma bunlar kardeşlerim. Allah devam ediyor Celle Celaluhu. Zalim olan, cahil olan, bencil olan, keskin diliyle insanları eleştirerek inciten, hain olan, fasık, büyüklük taslayan, gafil, yalan düzüp uyduran, azgın olan, akıl erdirmeyen, laf dinlemeyen, umutsuz, inatçı, kendini beğenmiş şımarık, böbürlenen, kibirli, hak karşısında direten, namkör ve şüpheci. Allah Celle Celaluhu yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim'de kötü insanlara bunları yakıştırmış. Kötü insanların özellikleri olarak bunları söylemiş. Yine mesela Kur'an'ımızda peki Rabbül Alemin iyileri ifade ettikleri var mı? Elbette ki var. Bakın onlarla ilgili Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Allah'a ve ahiret gününe, meleklere, kitaba ve peygamberlere iman eden, iyiliği emredip kötülüklerden sakındıran, zekat veren kullar, Allah'ın sınırlarını koruyan, mala olan sevgisine rağmen onu yakınlarına, yetimlere, yoksullara, yolda kalmışa isteyip dilenene veren, namazı dosdoğru kılan, bir söz verdiğinde sözüne vefa gösteren, zorda, hastalıkta ve savaşın kızıştığı zamanlarda sabreden, sadık olan, dürüst olan, samimi olan, şefkatli olan, esirgeyici olan, ihlaslı olan, müminlere düşkün, kerim ve sevgi duyarlılığı olan, güvenilir insanlar, temiz insanlar, itaatli, alçak gönüllü, vaadinde doğru, yumuşak huylu, gönülden Allah'a yönelen, azim sahibi sabırlı, teslimiyetli, basiretli ve ferasetli, hikmetli konuşan, saygın, onurlu, kınayanın kınamasından korkmayan, cesur olan, itidalli, hoşgörülü, merhametli, şerefli, müjde veren, mutlu ve bahtiyar, efendi, daima güzel söz söyleyen, iffetli olan ve salih olan bu ifadeleri de kardeşlerim Yüce Allah Kur'an'ımızda iyileri ifade etmek için, özelliklerini belirtmek için kullanmış. Kardeşlerim, şeytanın en belirgin özelliği Allah'a karşı itaatsiz olması, kendini beğenmesi ve kibirli olmasıydı. Bu özelliklerin yanı sıra şeytan ilk insan olan Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yaratıldığında insanları Allah'ın yolundan saptırmak ve onların doğru yolda olmalarını engellemek için bir karar almıştı. Yüce Allah Sad suresinin seksen iki ve seksen üçüncü ayeti kerimelerinde de ki senin izzetin adına ant olsun, ben onların tümünü mutlaka azdırıp kışkırtacağım. Ancak onlardan mühlis olan kulların hariç. Demek ki şeytanın gücünün yetmediği insanlar da bu kulların içerisinde var kardeşlerim. Şeytan insanları Allah'ın emrettiği doğru yola uymaktan alıkoyup kışkırtırken çok farklı yöntemler izle, izleyebiliyor. İnsanlara çeşitli kuruntular verir ve dostları aracılığı ile kötülük ve vicdansızlık yapmaları yönünde telkin eder. Şeytanın dostları kimdir? Cin ve insan kavminin Allah'a itaat etmeyenleri şeytanın dostlarıdır ve onun da yardımcılarıdır kardeşlerim. Bilerek de olsa, bilmeyerek de olsa onun yaptığı işe katkı veriyorlar. Örneğin namaz kılmaya başlayan veya Allah'ın bazı hükümlerini yerine getiren biriyle şeytanın etkisi altında olan arkadaşları alay ederler. Namaz saatinde dünyevi bir şeyi ona süslü ve çekici göstererek onu namazı tamamen terk etmekten, kılmaktan alıkoymaya çalışırlar. Burada şeytan o kişinin dostlarını kullanıyor bakın. O sebeple. Hayatları boyunca şeytanın sözlerine uyup bilerek ya da bilmeyerek onun peşi sıra gidenler şeytanın taraftarları haline geliyor ve tüm hayatları boyunca da kötülerden yana oluyorlar kardeşlerim. Maalesef bu durum oluyor. Allahu Teala Hazretleri şeytanın insan üzerindeki etkilerini ayetlerde bize bildirmiş. Mesela bunlardan Nur suresi yirmi birinci ayeti kerimede ey iman edenler, şeytanın adımlarına uymayın. Kim şeytanın adımlarına uyarsa bilsin ki gerçekten o şeytan çirkin, utanmazlıkları ve kötülüğü emredendir. Eğer Allah'ın üzerinizdeki fazlı ve rahmeti olmayaydı, sizden hiçbiri ebedi olarak temize çıkamazdı. Ancak Allah dilediğini temize çıkarır, Allah işitendir ve bilendir. Bu ayeti kerimede Günümüzdeki tasavvuf ehlinin şunu bilmesi gerekiyor. Biz eğer temize çıkacaksak, nefsimiz terakki edip ıslah olacaksa bunu Allah yapıyor kardeşlerim. Rabbul Alemin bunu dilediği zaman bizi temize çıkarıyor. Neydi bakın? Sizden hiçbiri ebedi olarak temize çıkamazdı. Ancak Allah dilediğini temize çıkarır. O zaman nedir anlamamız gereken? Ciddi anlamda samimice bir tövbe ile değişip, değişmeye de karar verip bu mübarek tasavvuf yollarına girmemiz gerekiyor. Mücadele suresinin on dokuzuncu ayeti kerimesinde şeytan onları sarıp kuşatmıştır. Böylelikle onlara Allah'ın zikrini unutturmuştur. İşte onlar şeytanın fırkasıdırlar. Dikkat edin, şüphesiz şeytanın fırkası hüsrana uğrayanların ta kendileridir derken Allah ona itaat edenlerin onunla beraber acı bir akıbete gideceğini ne yapıyor? Bize söylüyor kardeşlerim. Yine Şuara suresi iki yüz yirmi bir ve yirmi üçüncü ayette bakın Yüce Allah şeytanların kimlere inmekte olduklarını size haber vereyim mi? Onlar gerçeği ters yüz eden, günaha düşkün olan her yalancıya inerler buyuruyor. Bunlar şeytanlara kulak verirler ve çoğu da yalan söylemektedirler diyor Rabbul Alemin. O zaman demek ki kardeşlerim, bir insan taat etmeden, ibadet etmeden bu şeytanlardan koruyabileceğini düşünüyorsa bu kendini kandırıyor. Kötüler daima şeytanın telkini ile hareket ederler. Onlar kabul etsinler ya da etmesinler, her konuşmalarında, tavırlarında ve kararlarında şeytanın etkisi hissedilir. Bu nedenle iyilere karşı tavırları da şeytanınki ile aynıdır. Yani birinin yanına varıyorsun, adam sana tepki veriyor. Dindarsın sen. Aslında şeytan veriyor o tepkiyi ama o adam şeytanın avanesi olduğu için o da sana tepki veriyor. Aslında muhabbet edecek, etmiyor. Hatta ne yapıyor? Bir de tepki veriyor. Şeytan gibi kızıyor yani ona. Onun yaptığı hayır işlere kızıyor. Gittiği yollara kızıyor. Kılığına, kıyafetine kızıyor. Çünkü şeytan kızmıştı. O da onun askeri ve avanesi olduğu için o da kızıyor. Şeytan daha kötüler yaratılmadan evvel iyilerle birlikte olmayı reddetmiş ve iyilere karşı şiddetli bir mücadeleyi ne yapmıştı? Başlatmıştı kardeşlerim.
Yüce Allah şeytanın bu tavrını Hicr suresinin otuzuncu ayetinde bize şöyle bildirmiş bakın. Böylece meleklerin tümü topluca secde etti. Ancak iblis secde edenlerle birlikte olmaktan kaçınıp dayatarak dedi ki, ey iblis, sana ne oluyor secde edenlerle birlikte olmadın? Yine dedi ki, ben kuru bir çamurdan şekillenmiş bir balçıktan yarattığın beşere secde etmek için var değilim diye Allah-u Zülcelal'e isyan eylemişti. Yüce Allah bunu bu ayetlerinde bize böyle bildiriliyor. Dikkat edilirse kardeşlerim, şeytanın iyilerle birlikte olmaktan kaçınıp dayatması ve büyüklenmesi, itaatsiz ve isyankar oluşu günümüzdeki kötülerin de en temel özellikleri zaten. Bu kötülerde de aynı özellik var. Ancak bilinmeli ki bu insanların başarıya ulaşmaları mümkün değildir. Dünyada da ahirette de Allah bu insanlara hak ettikleri karşılığı verecektir. Çünkü Allah salih kullarının dostudur ve velisidir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki hadiste, müminin kalbi kaynayan tencereden çok değişikliğe maruz kalır. Yani kalp habire dönebiliyor, habire değişebiliyor. Bunu Peygamber aleyhisselam Efendimiz bize buyurmuş. Bunun için kötü arkadaşlardan ve kötü işlerden uzak kalmak lazımdır. Kötü bir kimseyi düzeltmeye çalışacağım diye onunla arkadaşlık edilirse eğer, yani o adam yanarken, ateşler içinde yanarken ben ona dahil oluyorum, ben onu düzelteceğim diye ben onunla arkadaşlık ediyorum. Kişinin kendisinin bozulma ihtimalini göz önüne almalıdır. Çünkü bize sirayet edecektir. Biraz önceki hadis-i şerifte geçen müminin kalbi kaynayan tencereden çok daha değişikliğe maruz kalabilme ihtimali olduğu için o zaman benim ona uyma ihtimalim, böyle bir riskim var kardeşlerim. Bu ihtimali hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Yüce Allah Mücadele Suresinin on dokuzuncu ayeti kerimesinde şeytan onlara galabe çaldı ve onlara Allah'ı anmayı unutturdu diyor bu zümredeki insanlara. Şeytanın galabe çalmaması için kötü arkadaşlardan uzak durmalıdır. Kötülere yaklaşanın kötülüklerden uzak durması zordur çünkü. Hadis-i şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu bakın, uçurumun kenarında dolaşan uçuruma yuvarlanabilir. Allah Resulü bunu söylüyor aleyhisselam.
Uçurumun kenarında dolaşan uçuruma yuvarlanabilir. E ben kötülerle gezerim ama onların bana zararı dokunmaz demek yanlıştır kardeşlerim. İnsanın dini arkadaşının dini gibidir. Farkında olmadan arkadaşının huylarına sahip oluverir yani. O halde iyilerle arkadaş olmaya çalışmak lazımdır. Bir ayeti kerimede mealen bize şöyle söylendi. Nisa yüz kırk. Kafirlerle birlikte oturmayın, yoksa siz de onlar gibi olursunuz diye Rabbul Alemin bize bu ikazı yapmış kardeşlerim. Yani adam olmak için adam olanlarla beraber olmak gereklidir. Bu şarttır kardeşlerim. Hele günümüzün tasavvuf ehli mutlak surette bunu yapmalıdır kardeşlerim. İnsanları aşağı görmeden, hakir görmeden, meşru durumlarında selamdan da mahrum etmeden, böyle kibirli bir modada girmiş gibi gözükmeden, ilişkilerimizi asgariye indirerek, onları da tövbe etmiş olmamın ve değişmeye kararlı olmamın gerekirse dil ile bile ifadesini ederek uzaklaşmak lazım. Ya da senin böyle bir görüntün zaten bu uzaklaşmayı getirecektir. Uzak durmak lazım. Sen tedaviye girdiğin için hastalıkların anlamında onlardan bize başka hastalıklar geçmesin. Sen tedavi görüp neticeye ulaşman için. Allah Teala Hazretleri kendinin sevdiği kullarıyla bizi dost eylesin, arkadaş eylesin, ahiret kardeşi eylesin. Allah'a emanet olunuz inşallah.